Bir yüzük, bir gelinlik, bir damat, bir eğlence, müzik, çalgılar, oyunlar, eğlenceler ve bütün bunların yanında da bir kız çocuk, yani çocuk gelin. Bunlar hiçbir zaman yan yana gelmesini arzu ettiğimiz kavramlar değil ama ne yazık ki dünyanın her yerinde çocuk evliliklerine sıkça rastlanıyor. Türkiye ise çocuk gelinler konusunda ne yazık ki lider ülkelerden bir tanesi. Çocuk evlilikleri elbette ki yasal ve kabul edilebilir değil, önlenebilir. Eğer istenirse bu meselenin üzerine gidilebilir. Yasalar aracılığıyla, bilgilendirme, bilinçlendirme çalışmalarıyla bu meseleyi biz el birliğiyle ortadan kaldırabiliriz. Çocukların evlendirilmesi her şeyden önce bir insan hakları ihlali. Biz böyle görüyoruz. Bir çocuk istismarı, çocukların aynı zamanda ticari cinsel sömürüsü, aynı zamanda yüzyıllar önce ortadan kalkmış olan köleliğin günümüzdeki biçimi, yani modern biçimi. Çocukların evlendirilmesi bir şiddet, yani ev içinde kadınlara yönelik şiddetin bir biçimi, aynı zamanda çocuklara yönelik bir şiddet ve aslında şiddetin hem sebebi hem de sonucu. Çocukların evlendirilmesi bir eğitim hakkı ihlali. Çünkü biz o kız çocuğu evlendirdiğimiz zaman onun okula gitmesini engelleyeceğiz. Buna bağlı olarak meslek sahibi olmasını, iyi bir eğitim almasını, kaliteli bir eğitim ve güçlenme süreci geçirmesini ve buna bağlı olarak da hayatını kazanabileceği iyi bir işte çalışmasını engelleyeceğiz. Dolayısıyla sosyalleşmesini engelleyeceğiz. Dolayısıyla hayata katılmasını, üretmesini, her şeyden önce kendisi, çevresi ve ülkesi için faydalı bir birey olmasını engelleyeceğiz. Gelin kız çocuklarımızı koruyalım. Bugünlerde, daha doğrusu önümüzdeki günlerde bir bayram havası esecek ülkenin genelinde. Kurban Bayramı, ama biz kız çocuklarımızı kurban etmeyelim, bu geleneklere kurban etmeyelim, onları çocuk yaşta evlendirmeyelim, bırakalım eğitimlerini tamamlasınlar, bırakalım kendilerine faydalı birer birey olsunlar, ilerlesinler, güçlensinler. Onların yeri düğün salonları değil, okul.
Ayrı kalasan oy oy.